Merhabalar, Güldeste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bir oya çalışması yapacağız. İlk önce 10 milimlik bir kurdeleye ihtiyacımız var. Kurdele, makas ve çakmak. Niçin? Oyamızdaki muskaları yapmak için kurdeleden muska yapacağız. Kurdelemizin ucunun düz kesildiğini düşünelim. İlk önce ne yapacağız? Ucunu üçgen şekle getireceğiz. Sivri hale getireceğiz. Evet, bakın böyle bir şey elde edeceğiz. Daha sonra kurdelemizin sivri olan kısmını bakın şimdi daha yakından göstereceğim size. Sivri olan kısmını bir katlıyoruz. Tek başına video çekmenin cilveleri. 2, 3, üçgen hale getiriyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Katladık. Kenar kısmından çok az bir pay bırakarak kesiyoruz. Kestikten sonra burayı çakmak yardımıyla ısıtıp yapıştırıyoruz. Birkaç kere yaptıktan sonra eliniz alışacak. Tekrar gösteriyorum. Zaten diğer kesimimizde kurdeleyi kestiğimizde sivri kısım oluşmuştu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 11 kestik ve tekrar çakmağımıza yakıp yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde oyamızın kurdelelerini ilk önce hazırlamak zorundayız. Hazırladıktan sonra artık oyamıza geçebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz oyayı yapacağız. Bu oya çok eskiden yapmış olduğum bir oyaydı. Instagram'da bir arkadaşım hatırlatınca videosunu çekmek istedim. Hem de o da yararlansın istedim. İhtiyacımız olan şey görmüş olduğunuz büyüklükte pullar. Ama şu an sokağa çıkma yasağı ve koronadan dolayı dışarı çıkamadığım için ben küçük pullar kullanacağım. Böyle kesilmiş boncuklar ama bu kesilen boncukların kesim yerleri ipinizi kesmiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir boncuk almanız gerekiyor. Yani oyanızın çabuk kopmasını istemiyorsanız bu şekilde boncuğu tercih edebilirsiniz. Ya da yuvarlak boncuk da tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Görmüş olduğunuz kısmı anlatacağım size. Çok eski olduğu için yıpranmalar elbette var. Örneğin şu kısım yıpranmış. Evet, boncuk iğnemize ipimizi takıyoruz. Ben naylon bir ip kullandım. Nasıl bir ip kullanmak istiyorsanız ona göre kullanabilirsiniz. Ama bunun daha sağlam olduğunu düşünüyorum şahsen. Evet, ilk önce başörtümüzün ister kareye yapın, isterseniz dikdörtgen şallara yapın. Ne yapıyoruz? Uç kısmından başlıyoruz. Yani nasıl diyeyim, köşe kısımlarından başlıyoruz. Evet, ipimizi koyduk. İğneyi alttan geçirdik. Ve 1, 2 doladık. İğne oyası düğümü attık. Bu düğümü attıktan sonra artık sırayla o görmüş olduğunuz köşe kısmındaki modeli oluşturmaya başlayacağız. Evet, ben size sırasıyla söyleyeceğim. Siz de zaten oraya bakarak da yapabilirsiniz. Bir boncuk, bir kurdeleden yapmış olduğumuz muska, bir boncuk. Buraya yaptık, buraya yaptık ve buraya geldik. Yine bir kurdele. Yanık yap, yani yanık dediğim yaktığımız yerleri arka tarafa getirirseniz daha iyi olur. Daha temiz bir görüntü olur. Bir kurdele, bir boncuk, bir tane de pul takacağız. Ay pardon, kurdele. Ben atlamışım, kusura bakmayın. Şimdi bir boncuk, bir kurdele, bir boncuk, bir kurdele, bir boncuk, bir kurdele, bir boncuk, bir pul takıyoruz. Demir pul kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü plastik pullar ütüde bozulabiliyorlar. Hem de oyanın daha böyle salkımlı, daha güzel durmasını sağlıyor demir pul. Haberiniz olsun. Bu ipucunu da vereyim. Ne yaptık? Pulun taktıktan sonra ipimizi boncuğun içinden geçirip üçgen olan kısmın diğer tarafına geldik. Tekrar bir boncuk ve bir pul takacağız. Şimdi yine boncuğun içinden geçiyoruz. Bu ayarlamaları eliniz eminim bir iki yapmada alışacak. Ne çok sık ne de çok gevşek yapın. Kurdelenin içinden geçtim. Tekrar boncuğun içinden geçtim.
Ve tekrar kurdelenin içinden geçip öbür uca da aynı işlemi yapacağız. Evet. Görmüş olduğunuz yerleri yapmışız. Şimdi buraya geliyoruz. Bir boncuk, bir kurdele, bir boncuk, bir pul takıyoruz. Böyle Karadeniz yöresinin oyasına da benziyor. Onlar çok severler böyle oyaları. Ben de o oyaları çok seviyorum gerçekten. Tekrar bir boncuk taktık, bir pul taktık. Ve üçgenin içinden tekrar geçiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? En başa geleceğiz. Yani en başa taktığımız kurdelenin ucuna geleceğiz. Evet, bakın ilk kısmını bitirdik. Evet, yarısını bitirdik. Diğer yarısını yapacağız şimdi. Zaten oyanın en oyalayıcı yeri burası. Sadece buraya bu kadar büyük bir örnek yapıyoruz. Diğer taraflar daha küçük küçük olacağı için daha rahat ilerleyeceksiniz. Bakın, hepsinin içinden geçerek ilk kurdelenin diğer ucuna geldim. Evet, bir boncuk. Burada boncuğum kapalı çıkmıştı. Onu attım. Evet, bir boncuk. Bir kurdele. Bir boncuk. Bir kurdele. Bir boncuk ve bir de pul koyacağız. İster büyük pul kullanın, ister küçük pul kullanın. İkisini de burada görüyorsunuz zaten nasıl durduğunu, nasıl durmasını istiyorsanız. Ama bana kalırsa büyük pul kullanmanızı isterim ve özellikle demir pul kullanmanızı öneririm. Çünkü ben o görmüş olduğunuz plastik puldan bir oya yapmıştım. Ütülediğimde az kalsın bütün emeğim heba oluyordu. O yüzden kesinlikle bir daha kullanmayı düşünmüyorum şahsen. Evet, bir boncuk takıyoruz, bir pul takıyoruz ve geri dönüyoruz.
Evet, kurdelemizin içinden geçiyoruz. Boncuğumuzun içinden geçiyoruz. Tekrar kurdelemizin diğer ucuna geliyoruz. Evet, bu ayarlamaları güzel yaparsanız işiniz daha kolay olur. Benim gibi sonradan uğraşmazsınız. Ve boncuklu oya yapıldığı zaman, yani böyle saçaklı bir oya yapıldığı zaman insanın ipi çok karışıyor. Elimizdeki ip çok karışıyor. O yüzden biraz sabırlı olmak gerekiyor. Bir boncuk taktık, bir kurdele taktık, bir boncuk taktık. Bir tane de pul taktık. Evet, yine boncuğumuzun içinden geçiriyoruz. Diğer uç kısma geliyoruz. Bir boncuk, bir pul takıyoruz. Ve oyamızın uç kısmını bitirdik sayılır. Evet, kurdeleden geçirdik. Evet, uç kısmındaki saçak bitti. İpimizi tabii ki orada bırakmayacağız. İlerleyip uç kısma kadar getireceğiz. Saçaklı büyük olan kısım burada bitmiş oluyor. Buraya göstermiş olduğum yere getiriyoruz ipimizi. İğneyle, evet, hepsinin içinden geçip en uç kısma kadar geliyoruz. İnsanın ipi karışır ama video çekerken daha çok karışır. Emin olun. Evet, görmüş olduğunuz yere geldim. Yine ipimi altından iğnemi geçirdim. Üzerine de bir kere dolayıp düğümümü attım. Bunu ben her motifimi, yani bu saçağımı yaptığımda yapacağım. Çünkü neden? Böyle oyalarda kopma ihtimali çok oluyor. Bu kopma ihtimalinde hepsinin birden dökülmesini değil, sadece bir kısmının dökülmesini tercih ettiğim için işimi yaparken bu zorluğa birazcık katlanıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz yeri yapacağız. Bunun için de başörtümüzün kenar kısmından, yani arkasından ipimizi yürüteceğiz.
Örneğin renkli bir başörtü yaptığınızı düşünelim. Her seferinde ip değiştirmek yerine bu misina, hayalet ip denilen ipler var. Onlardan kullanabilirsiniz. E, işinizi kolaylaştırır, yani gözükmez. O yüzden işinizi kolaylaştırması açısından bunu da söylemek isterim. Buraya bir düğüm attım. Düğüm atmamın sebebi de şu. Şimdi biz bunu yaptığımızda sürekli yerleşmesi, yani oyanın yerleşmesiyle uğraşacağız. İşte bir sonrakine geçtiğimizde tekrar oyayı yerleştirmek isteyeceğiz. Sürekli bir öncekini bozacak. Bozmaması için ben hem başlarken hem bitirirken iğne oyası düğümüyle düğüm atıyorum. Bu da benim aslında o an işimi bir tık zorlaştırsa da bana daha fazla kolaylık sağlayacak. Yani daha kolay bitmeyecek ama işimin daha sağlam, daha güzel olmasını sağlayacak. Evet, bir boncuk, bir kurdele, bir pul takmıştık. Daha sonra üçgenin öbür tarafına geçtik. Bir boncuk, bir pul taktık ve tekrar uç kısma geldik. Bakın yine düğüm atıyorum. Evet. Örneğin burası koptuğunda sadece burası kopmuş olacak. Diğer kısımlarda bir kopma, sökülme yaşamayacağız. Evet, yine bakın içinden ilerleyerek götürüyorum. Oyamızın diğer ucuna gelene kadar yapacağımız örnek bu. O yüzden çok fazla videoyu uzatmak istemedim. İki tane örnek yaparak bu işi bitirmek istedim. Evet, yine düğümümü attım. Bir boncuk, bir kurdele, bir boncuk ve bir de pul taktım. Boncuğun içinden üçgenin diğer kısmına geçtim. Daha sonra bir boncuk, bir pul takarak da burayı bitirdim. Dediğim gibi üçgeni, aman pardon özür dilerim. Oyamızın diğer köşesine gelene kadar yapacağımız işlem bu. Tekrar köşeye geldiğimizde ilk başta yapmış olduğumuz büyük parçayı yapacağız. Şimdiden yapanlara kolay gelsin diyorum. Bence çok beğeneceğiniz bir model olacak, emin olun. Çünkü gören herkes çok beğeniyor. Ben de bunu bir internette renkli bir oya olarak görmüştüm. Böyle renkli renkli yapmışlardı. Oradan çevirip kendim için yaptım. İpim bittiğinde düğümümü atıyorum ve çakmağımla naylon olduğu için yakıyorum. Bu şekilde oyamız hazır. İnşallah beğenmişsinizdir.
Lütfen kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Örneğin kanalıma abone olabilirsiniz, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz, videolarımı paylaşıp diğer insanların da videolarımı görmesini sağlayabilirsiniz. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Takıldığınız yerlerde yorum yapabilirsiniz. Yorum yaptığınızda emin olun cevap veririm. Ayrıntılı şekilde soru sormak istiyorsanız da Instagram hesabımdan sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyamız bu şekilde. Bakın burada kurdelem bir zaman sonra yıkandıktan sonra atmış. Onu ne yapacağız? Bu şekilde çakmak yardımıyla yakabilirsiniz. Benden tavsiye oyanızı elinizde yıkamanız. Çünkü bu makineye girebilecek bir iş değil. Hem el emeği hem de makinenin demirlerine takılıp zarar görmesi çok muhtemel. O yüzden elinizde yıkamanızı tavsiye ederim. Tekrardan kanalıma abone olursanız ve videomu paylaşırsanız ve beğenirseniz, Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.